İyi günler dostlar. Ramazan'da pek çok tüketilen hurmanın detaylı faydalarından bahsedeceğim. Hurma 100 gramında 280 kalori, 63 gram şeker, 8 gram lif bulundurur. Potasyum ihtiyacının %19'unu, manganez ihtiyacının %12'sini, magnezyum ihtiyacının %11'ini, bakır ihtiyacının %10'unu, B6 vitamini ihtiyacının %8'ini, B3 vitamini ihtiyacının %6'sını, demir ihtiyacının %8'ini karşılar. Günlük vitamin ve mineral ihtiyacı 2000 kalorilik bir diyete oranlıdır. Hurma lif içeriğiyle yararlı bakterileri besler, düzenli bağırsak hareketi sağlar. Hurma manganez içerir, manganez karbonhidrat metabolizmasına katkıda bulunur. Hurma magnezyum içerir, magnezyum kas ve sinir fonksiyonuna katkıda bulunur. Hurma antioksidanlar içerir, bu antioksidanlar flavonoidler, karotenoidler, fenolik asittir. Bunlar kronik hastalıkları önler. Hurma beyin sağlığını ve kemik sağlığını destekler ve kan şekerini dengeler. Dikkat! Hurmanın şeker oranı çoğu meyveden daha yüksektir. Yerken porsiyon miktarına dikkat etmek gerekir. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için yorumlara bekliyorum. İyi günler.